Akbaş Şehitliği, gerçek şehitlik. Merdivenlerden çıkılıyor. Yazıda anlatıldığı gibi toprak kaymalarından dolayı üzerleri toprakla örtülüp etrafı çitle çevrilmiş bu alanda. Diğer tarafta temsili veya ikinci mezarlık olabilir. Burada gerçek şehitlik yazıyor ama. Yapıdan da, yapıdan da gördüğümüz kadarıyla gerçek şehitlik. Taşları biraz kaymış, biraz şey olmuş ama bazı yerlerden belli oluyor. bin iki yüz on üç tane şehit yatmaktadır burada. Ruhları şad olsun.